Aşağıdaki seçeneklerde verilen sayıların hangisi çift sayıdır? Şimdi gençler A şıkkı. Dördüncü kuvvetini alınca ne meydana gelecek? Tek bir sayı. Artı şunu unutmayalım arkadaşlar. Faktöriyel sorularında bir tek sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel tektir. Diğer bütün faktöriyeller çift olmak zorundadır. Dolayısıyla bu çifttir. Problem tekle çiftin toplamı ne yapacak? Tek. Çiftin hangi kuvvetini alırsan al ne meydana gelecek arkadaşlar? Çift. Ben teki çıkartınca aslan parçası.
Tek.
Şimdi bunun sonucunu bulalım. Çiftten teki çıkarttım.
Tek.
Tek. Tekten teki çıkarttım. Mecburen çift adam birer tam sayı ve A çarpı B artı A eşitmiş 2C eksi 1 olduğuna göre hangi?
Merhaba, Melisa Aydın, 12. sınıf, son sınıf öğrencisiyim. Nevzat Ayaz Anadolu Öğretmen Lisesi'ndeyim. Bu sene son senemiz, üniversiteye hazırlanıyoruz.
Hangi bölüm düşünüyoruz?
TM bölümünden sosyal hizmetler, bakalım şimdilik bir değişiklik olmazsa. Şimdi kurs çok yeni ama yeni olmasına rağmen beklentimizin çok üzerinde. Çünkü hem bizim açımızdan, yani aile bütçesi açısından çok uygun, makul, hem de hafta içi ders gördüğümüz yerde tekrardan hafta sonu gelip ders görmemiz adaptasyon açısından çok fazla getiri sağladı bize. Yani gayet memnunuz, her şey yolunda. İçerisine maddiyat girince mutlaka bir ayrımlar oluyor. Fakat devletin bu konuda el atması işe herkes açısından bir eşitlik sağlamış bulunuyor.
Taha Bey Türkoğlu, TM'ciyim, 12. sınıf Nevzat Ayaz Anadolu Öğretmen Lisesi'nde. Kursların bize faydası oldu. Bütün okul olarak kursa giriyoruz. Cebimizden para çıkmadan dershanenin açığını kapattık. Hepimiz için faydalı oldu. İnşallah da olur. Sonuçlarda görürüz bunu.
Adım Mertcan Küçük. Ben aslen Şabanözlüyüm ama Nevzat Ayaz Sosyal Bilimler Lisesi'nde yurtta kalıyorum. Burada okuyorum. TM bölümündeyim. Son sınıfım. Güzel bir şey. Devletin verdiği güzel bir imkan. Herkes geliyor buraya, arkadaşlar falan. Sınıf hatta değişmiyor. Geçen sene dershaneye o kadar para, tonla para yığdık falan, işte arkadaşlarla gezmeye falan kaçtık. Bizi hiç kontrol etmiyorlardı. Öyle arada sırada ders veriyorlar. Lay lay lom. Keyif havasında. Okulda öyle değil tabii. Verimlilik de sağlanıyor. Zaten son seneyiz. Yani bizim açımızdan çok güzel oldu. Tabii aile maddi durumum açısından da çok zor, kötü bir şey oldu. İyi ki bu kurslar açıldı. Babamın bana dershane için göndereceği parayı ben üniversitede kendi ihtiyacım için kullanacağım. Sağlayan yetkililere teşekkür ederim.
Bu destekleme ve yetiştirme kursları geçen yılda Bakanlığımızın belirlediği bir konsept çerçevesinde başladı, devam etti. Ve bu bağlamda geçen yıl 5355 öğrenciye 63 okulumuzda biz kurs açtık. Ve verimli bir şekilde geçti bu kurslar. Kursların neticesinde de hem öğrencilerimizin kendi işledikleri derslerdeki eksikliklerini giderme hem de tamamlama niteliğinde çok önem arz ettiğini düşünüyoruz. Sonuç itibariyle de yaptığımız değerlendirmelerde gerek sınav başarısı gerekse diğer sosyal kültürel alanlarda açtığımız kurslarda öğrenciler üzerinde çok olumlu etkilerin olduğunu gördük. Bu yıl da bakanlığımızda aynı şekilde kurslar açıldı ve bu sene birçok değişiklikle beraber açıldı. Bakanlığımızın sistem üzerinden kurduğu modüler sistem üzerinden öğrencilerimizin girişleri ve bu bağlamda hem öğretmen tercihi hem de velilerimizin inisiyatif sahibi olması ve aynı modül üzerinde öğretmenlerimizce hazırlanan soru bankası ve bu soru bankası üzerinden yapılacak deneme sınavları ve sonuç itibariyle de deneme sınavlarının öğrencilerimize tekrar geri bildirimle bir karne halinde verilmesi ve çocuklarımızın kendisini hem okulu hem il, ilçe ve ülke düzeyinde durumlarını gözlemlemeleri söz konusu olacak. O anlamda da hem velilerimizden hem öğrencilerimizden çok ciddi bir memnuniyet söz konusu olduğunu gözlemledik. Ve biz de bu kurslarımızın takibini çok ciddi bir şekilde devam ettirmekteyiz. İnşallah bu sene daha verimli olacağını düşünüyoruz. İlimiz genelindeki tüm okullarımızda bu kursları açma durumumuz var. Planlamamız da o şekilde. Sadece liselerle ilgili değil, hem ortaokullarda bu kursların açılması bağlamında, kapsam içerisinde. Ayrıca örgün eğitim dışında olan açık lise öğrencilerimiz, onların da kursa gelme imkanı olduğu gibi mezun öğrencilerimiz için de Halk Eğitim Merkezi Müdürlüklerimiz aracılığıyla kurslar açılma durumu söz konusu. Bu anlamda da Halk Eğitim Müdürlüğümüz gerekli çalışmaları yaptı ve yoğun bir müracaat söz konusu. Ben ilgilerinden dolayı bütün hem mezun öğrencilerimize hem de şu an örgün eğitimde devam eden öğrencilerimize hem de velilerimize kursları vermek üzere müracaat eden bu sorumluluğu en üst düzeyde gösteren Çankırı Eğitim Camiası'na da hasreten teşekkür ediyorum. Kursların açılmasında takdirlerinden dolayı Sayın Milli Eğitim Bakanımıza ve bakanlığımızın tüm yetkililerine çok teşekkür ediyorum. Tüm ülkemize, ilimize, velilerimize ve öğrencilerimize hayırlı olmasını diliyorum. Saygılar sunuyorum.
Yazacak.
Hayırlı olsun sizi böyle kursta görmek bu saatte. Hakikaten çok memnuniyet verici bir durum. Nasılsınız? Memnunsunuz herhalde.
Memnunuz.
Öyle mi?
Yeterli olduğunu düşünüyoruz şimdiye kadarki kurslarımız.
Eyvallah. Öyle baktığınız için biz teşekkür ediyoruz size. Biliyorsunuz biz sizlere hizmet için varız. Sizin hizmetkarınız ve bundan dolayı da onur duyuyoruz. Bütün eğitim camiası olarak teşekkür ediyorum. Öğretmenimiz bu saatte görev başında sizlere kurs veriyor, okul müdürümüz. Hakeza biz de sizleri bir ziyaret edelim istedik. Hayırlı olsun diye. İnşallah tüm kurslarımızı gezeceğim ben böyle. Hem taleplerinizi alacağız. Hem de derdiniz, sıkıntınız, bize iletmek istediğiniz bir probleminiz var mı? Onlarla ilgili fikir alışverişinde bulunacağız. Müzik olsun, diğer spor olsun. O bağlamda da kurslar açılacak.
Buraya.